Hepiniz hoş geldiniz. Bu anlatımda hayatımızı derinden etkileyen ama çoğu zaman gözden kaçırdığımız o gizli gücü, yani kişisel enerjimizi, bir diğer adıyla titreşimimizi mercek altına alacağız. Şu soruyu bir düşünün. Kendinizi sürekli yorgun, kaygılı ya da bir türlü odaklanamıyor gibi hissettiğiniz oluyor mu? Eğer bu size tanıdık geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Peki ya bu hislerin ardında aslında kontrol edebileceğimiz görünmez bir güç yatıyorsa? Gelin bu gücün sırlarını birlikte keşfedelim. Yol haritamız oldukça net. Önce bu titreşim denen şey neymiş ona bakacağız. Sonra düşük enerjinin hayatımıza maliyetini göreceğiz. Ardından en heyecanlı kısma, yani enerjimizi yükseltecek altı pratik adıma geçeceğiz. Ve son olarak yüksek titreşimin bize neler kazandıracağını ve hemen şimdi neler yapabileceğimizi konuşacağız. İlk durağımız titreşim. Evet, bu kelimeyi son zamanlarda sıkça duyuyoruz. Peki kişisel enerji dediğimizde bilimsel ve ruhsal olarak tam olarak ne anlama geliyor? Hadi şu gizemli perdenin arkasına bir bakalım. Aslında olay şu. Evrendeki her şey, ama her şey belli bir frekansta titreşiyor. Tıpkı bir radyo gibi düşünün. Düşüncelerimiz, duygularımız hepsi farklı frekanslarda yayın yapıyor. Mesela mutluluk ve sevgi yüksek frekanslı istasyonlarken korku ve endişe düşük frekanslı, cızırtılı kanallar gibidir. İşte bu bizim fiziksel ve duygusal dünyamız arasındaki o görünmez köprü. İşte en ilginç kısım da burası. Bilim ve maneviyat burada adeta el sıkışıyor. Bakın, kuantum fiziği bize evrendeki her şeyin en temelinde bir enerji ve titreşimden ibaret olduğunu söylüyor. Meditasyon yapan birinin beyin dalgalarındaki değişim bile bunun canlı bir kanıtı. Yani duygularımız öyle havada uçuşan soyut şeyler değil, aksine ölçülebilir, biyofiziksel bir gerçeklik. Tamam, buraya kadar anlaştık. Peki, diyelim ki titreşimimiz düşük. Bunun günlük hayattaki faturası ne oluyor? Düşük enerji, hayatımızın üzerine çöken bir sis perdesi gibi adeta. Hani o bitmek bilmeyen yorgunluk, en basit işlere bile bir türlü odaklanamama hali. Bu durum zamanla neye dönüşüyor biliyor musunuz? İlişkilerde sürekli bir gerginliğe, hedeflere ulaşırken önümüzde duran o görünmez duvarlara. Kısacası düşük titreşim, potansiyelimizi bizden çalan sessiz bir hırsızdan başka bir şey değil. Ama iyi haber şu ki, bu durumu değiştirmek tamamen bizim elimizde. Enerjimizin direksiyonuna geçip titreşimimizi bilinçli olarak yükseltebiliriz. Şimdi gelin bunu başarmanızı sağlayacak altı tane basit ama inanılmaz etkili doğal yönteme bakalım. İşte size özel hazırladığımız, hayatınızda anında fark yaratacak altı adımlık bir araç seti. Bu yöntemlerin her biri enerjinizi yükseltmek için tasarlanmış güçlü birer anahtar gibi düşünün.
İlk ve en kolay adım, güneşe bir merhaba deyin. Günde sadece on beş otuz dakika güneş ışığı almak bile vücudumuzun D vitamini üretmesini sağlıyor ve uyku döngümüzü düzenliyor. Özellikle o sabah güneşi yok mu? Güne başlamak için adeta doğal bir şarj aleti gibi. Meditasyon da zihnimizin spor salonu aslında. Düzenli olarak yaptığınızda o stresli ve kaotik beyin dalgalarından çıkıp sakinliğin ve yaratıcılığın hakim olduğu dalgalara geçiş yapmayı öğreniyorsunuz. Yani bir nevi beyninize huzurun frekansını öğretiyorsunuz. Şunu unutmayın, enerjimiz iki yerden beslenir, içeriden ve dışarıdan. Zihninizdeki olumsuz düşünceler enerjinizi içeriden kemirirken, doğayla bağ kurmak, mesela bir ormanda yürümek ya da denizi seyretmek enerjinizi dışarıdan şarj eder. İkisi de eşit derecede kritik. Zihnimizde sürekli dönüp duran o tamamlanmamış işler var ya, bilgisayardaki açık sekmeler gibi sürekli enerji sızdırır. Onları tamamlamak müthiş bir ferahlama yaratır. Şükran duymaksa beynimizi eksik olana değil, elimizde var olana odaklanması için yeniden programlar. Bu iki basit eylem pozitif enerji üretmenin en kestirme yollarından. Peki, tüm bu yöntemleri uyguladık diyelim, sonuç ne olacak? Yani yüksek titreşimli bir hayat gerçekten neye benziyor? Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol taraf, sanki sürekli yokuş yukarı bisiklet sürmek gibi. Sağ tarafsa rüzgarı arkanıza alıp akışta süzülmek. Bu, mücadeleyle dolu bir hayattan uyum ve kolaylıkla dolu bir yaşama geçiş demek. Ve seçim tamamen bizim. Bu söz tüm gücün aslında bizde olduğunu o kadar güzel hatırlatıyor ki, dış dünyayı değiştirmeye çalışmak yerine kendi iç dünyamızı, yani titreşimimizi değiştirdiğimizde dış dünyanın da bize bambaşka bir şekilde karşılık verdiğini görüyoruz. Değişim içeriden dışarıya doğru başlıyor her zaman. Kendinizi motive olmuş hissediyor musunuz? Harika. İşte şimdi bu anlatım biter bitmez hemen deneyebileceğiniz, anında enerji artışı sağlayacak beş küçük ama etkili ipucu. Şunu sakın unutmayın. Büyük devrimler her zaman o küçücük adımlarla başlar. Yani hayatınızı bir anda baştan aşağı değiştirmeniz falan gerekmiyor. Sadece en sevdiğiniz müziği açın, telefonunuzu bir saatliğine sessize alın ya da durup şükredecek üç şey düşünün. İşte bu kadar basit. Bu küçük ama tutarlı eylemler zamanla en büyük dönüşümleri getirecek olanlar. Şimdi bir an durun ve düşünün. Titreşiminizi yükseltmek için bugün atacağınız o ilk küçücük adım ne olacak? Belki güneşe çıkmak, belki birine teşekkür etmek. Kararınızı verin. Çünkü sizin o muhteşem dönüşüm hikayeniz işte tam da o adımla başlıyor.